Cengiz Han'ın milliyetini konuşacağız bu videoda. Cengiz Han'ın tarihiyle ilgilenen herkesin kafasında soru işareti olan milliyetinin ne olduğu konusu Ukraynalı ünlü tarihçi Vladimir Belinskii ortaya koyuyor. İddiaları yeniden gündeme getiriyor. O onun iddiası. Biz de Vladimir Belinskii'nin ortaya koyduğu iddiaları konuşacağız. Peki Cengiz Han Türk mü? Yoksa Moğol mu? İşte bu sorunun Vladimir Belinskii'ye göre cevabı. Büyük savaşçı ve komutan Cengiz Han'ın hayatı araştırmaya tüm ömrünü adayan ünlü tarihçi Vladimir Belinskii iddiasına kanıt olarak Cengiz İmparatorluğu'nun esasen Türk boyun dört boyun oluşturduğunu ve bu boyların Türk boyları olduğunu ortaya koymuş. Ukraynalı ünlü tarihçi Vladimir Belinskii, Cengiz Han'ın Moğol olmadığını, aksine Türk olduğunu iddia etmiş. Büyük savaşçı ve komutan Cengiz Han'ın hayatını araştırmaya tüm ömrünü adayan ünlü tarihçi Vladimir Belinskii iddiasına kanıt olarak Cengiz İmparatorluğu'nun esasen dört boy oluşturduğunu ve bu boyların Türk boyları olduğunu ortaya koydu. Bu boylar Kıyatlar, Kereyler, Naymanlar ve Merkitler. Cengiz Han'ın babası Usugey Bahadır, Kıyat boyuna mensup birisiydi. Cengiz Han'ın eşi Börte'nin boyu ise ben de yıllardır söylüyorum Kongrat idi. Kongrat Türküydü. Şimdi Vladimir Belinskii tüm imparatorluğun Türkçe konuştuğunu ve Cengiz Han'ın gerçek adının Temuçin olarak okunması gerektiğini iddia ediyor. Büyük İmparatorun Türk olduğunu ispat noktasında ünlü tarihçinin başka iddiaları da var. Doğuya yapacağı büyük sefer öncesinde bütün Türk boyları Cengiz Han'ın buyruğu altında birleşti. Bunun içindir ki Kazakistan coğrafyasında Cengiz Han ordusu ile göçebe Türkler arasında hiçbir sorun yaşanmadı. Cengiz İmparatorluğu'nun daha kurulduğu yıllarda Ak Naymanlar ve diğer boylar onun içinde yer alıyordu. Bu bakış açısını ünlü Rusyalı tarihçi Hacı Murat da savunuyor deniyor. Ona göre, Hacı Murat'a göre Cengiz Han Altay menşeli Türk boylarının mensubu imiş. Türk tarihçinin tahminine göre Büyük İmparator'un Çin'e yaptığı meşhur seferi öncesinde imparatorluğa Moğol boyları da dahil oldu. Vladimir Belinskii ve Hacı Murat'ın Cengiz Han'ın Türk olduğu yönündeki iddialarını delil olarak ortaya koydukları Cengiz Han İmparatorluğu'nda kullanılan metal paranın üstünde Türkçe yazması. Görüşü ise, yani bu görüş ise aslında gayet açık bir ispat niteliğinde. Cengiz Han'ın Moğol olması veya olmaması ile ilgili bir sürü söylenti var. Ben de bu konuda okumalar yapıyorum ve okumalarımda evet Moğol olduğu söyleniyor, Türk olduğu söyleniyor. Fakat Vladimir Belinskii ve Hacı Murat'a baktığımızda Cengiz Han Türk. Yorumlarınızı videonun altına beklerim. Kalın sağlıcakla, her zaman olduğu gibi sıhhat afiyetler diliyorum.